Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Snake oynuyoruz. Adımız Ahmet Kan. Ay. Ahmet. Ahmet Kan. Yıldız yıldız koymamıza gerek yok, neyse. Boş ver. Neyse artık. Oyunumuza girelim. Snake io. Yiyoruz, yiyoruz, yiyip büyüyoruz. Yiyoruz, büyümeye yavaş yavaş büyümeye başlıyoruz. Ve ne oldu sana? Dur seni an öldüreceğim. Öldü, öldü, öldü. Yalnız bak şu birikiyor, şunlar yiyor. Şunlar birikiyor, hızlandığımız zaman gücümüz artık bitiyor yani, o kadar. Yani siz onlara değerseniz ölüyorsunuz. Ama sizin siz ona değerseniz ölüyorsunuz ve mesela onlar bizi o an öldük biz mesela, öldük. Biz öldük, reklam çıktı. Hı. Şöyle büyütelim. Hı. Uuu, çok büyük. Ben yapmışımdır, bilmiyorum ya da. Mesela ben ona değsem o ben ölürüm. Seni öldürmeye geliyorum. Ha, öldürdüm. Öldü, çok büyüdük biz. Kımla kımla. Ve aldık, aldık, aldık. Ona onlar bizi öldürecek. Bu beni öldürecek. Öldürecek. Kaçmamız lazım. Biz kaçıyoruz mesela. Siz kaçmayı planlıyorsunuz. Yaptım. Alıyoruz. Aldık, aldık. Aldık, aldık, aldık. Çok da büyüdük ya. Çok da büyüdük. Çok büyüdük. Yenildik. Of, hep reklam çık.
Hmm. Şunları yiyince zamanla büyüyoruz. Biz kaç tane topladık? altmış yedi tane topladık. Sizden hepinize kanal. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Neredeydi? Neredeydi bizim? Heh.